T V elli beş'ten merhaba. Dünya üzerinde insan hayatından daha önemli hiçbir şey yoktur. İnsan hayatından daha kutsal hiçbir şey olamaz. Geçtiğimiz hafta Trabzonspor Samsunspor maçı vardı. Samsunspor taraftarı Trabzon'a akın etti. Trabzon'a gidenlerin içinde Ümit Çapkın da vardı. Ümit Çapkın bir Samsunspor taraftarı. Samsun'dan yola çıkarken eminim ki aklının bir köşesinde şöyle düşünüyordu. Şöyle hayalleri vardı. Trabzon'a gideceğiz. Trabzonspor'u Trabzon'da kendi stadında yenip keyifle geri döneceğiz. Ama ne yazık ki öyle olmadı. Ümit Çapkın ve e, bazı taraftarlarımız Tirebolu'da bir yemek molası verdiler. Yemek molası verince restoranda sebebinin ne olduğunu hala bilmediğimiz bir kavga çıktı. Ya herkes bilir ki, futbolla ilgilenen herkes bilir ki deplasmana giden taraftar grupları biraz normal insan standardının dışındadır. Onlar biraz daha farklı bir kafayla giderler. Onlar biraz daha farklı bir dünyada yaşarlar. Ve bundan dolayı çoğu zaman deplasman yolculuklarında ne yazık ki taşkınlıklar olur. Bu sadece Samsunspor taraftarına özgü bir şey değil. Türkiye'deki bütün takımların taraftarları deplasmana gittiklerinde bazen istenmeyen olaylara sebebiyet verirler. Ümit Taşkın ve arkadaşları Samsunspor taraftarı Tirebolu'da yemek molasına durduğunda ne yazık ki tesiste, restoranda bir kavga çıkıyor. Bir ağız dalaşı var ortada. Sonrasında bu ağız dalaşının, kavganın sonrasında ne beklersiniz? Kavga olur. Restoran sahibi bu durumdan, e, kavgadan elbette ki rahatsız olacak. Rahatsızlığını kolluk kuvvetlerine haber vererek dile getirebilir ve Türkiye bir hukuk devleti, kolluk kuvvetleri restorana gelir. Suçu olan varsa hemen anında suçluyu o kavganın içinden alır, gerekli cezayı verir. Ama siz ruhunuzda bir katili yaşatıyorsanız, içinizde bir katili yaşatıyorsanız durum öyle olmaz. Görüntüleri izlediğimizde çok net bir şekilde görüyoruz. Evet, ortada Samsunspor taraftarının bir saldırısı var restoran sahibine. Ee, Ama ve lakin restoran sahibinin hareketlerine baktığımızda gidip çekmeceden silahı alıyor ve direkt öldürmeye. Direkt öldürmek için bizim taraftarımız Ümit Çapkın'a ateş ediyor. Eğer restoran sahibinin amacı kavgayı engellemek olsaydı, kavganın devam etmesini engellemek olsaydı kesinlikle zaten silah eline almaması gerekiyordu, kolluk kuvvetlerini araması gerekiyordu ama madem eline silah aldın, havaya ateş etseydin de o kalabalık oradan dağılır, kavga sona ererdi. Ya çok mu vicdansızsın? Çok mu içinde bu insanlara karşı bir kin, bir nefret var? Ayağına sıkarsın. Vücudunda ölüme sebep olmayacak bölgelere sıkarsın. Ama görüntülerden görüyoruz. Açıkça görüntüler de belli. Her yerde yayınlanıyor görüntüler. Öldürmek için ateş ediyor restoran sahibi. Restoran sahibi bir katil. Orada bir kavga olmuş olması bu gerçeği değiştirmez. Restoran sahibi genç bir insanın hayatının baharında toprak altına girmesine sebep olmuş birisi. Orada bir sataşmanın olmuş olması bu gerçeği değiştirmez. Restoran sahibinin katilliğini şöyle bir kenara bırakıyorum. Sosyal medyayı açtığımızda anlıyoruz ki insanların büyük çoğunluğu insanlıktan çıkmış. Yorumlara bakıyorsunuz. Zaten hak etmişti. Kavga çıkarmasaydı, adamın mekanına gidip adamın mekanında kavga çıkartırsan, adama sataşırsan elbet seni öldürürler. Bu yorumları yazanların büyük çoğunluğu herhalde hayatlarında bir kavgaya karışmışlardır. Bugüne kadar nerede görmüşler ki bir kavganın sonunda bir kavga sebebiyle ya da bir atışma sebebiyle insan öldürmek normalleştirilmiş. İnsan öldürmek normal bir şey değildir. Zaten restoran sahibinin olay sonrasında adliyeye götürülür, götürülürkenki görüntülerine baktığımızda olaydan hiçbir şekilde pişmanlık duymuyor, çok da rahatsız gibi durmuyor. Kendisini bekleyenlere el sallayarak mahkemeye gidiyor. Normal insan, normal ruh haline sahip bir insan eğer birisini öldürmüşse üzülür, vicdanı sızlar. Sebep her ne olursa olsun vicdanı sızlar. Ama restoran sahibinde bu vicdan sızlamasını göremiyoruz. Tamam, o katil. Onun katilliğini aldık bir kenara koyduk. Ya onu destekle, destekleyenlere ne demeli?
O zaman siz de demek ki hayatınızın bundan sonraki bölümünde kavgaya karıştığınız her anda ölümün normal olduğunu düşündüğünüze göre kavgaya karıştığınız her anda öldürülebilirsiniz ve bu diğer insanlara normal gelebilir. Normal değil, normal gelmesin. Bir insan sebep her ne olursa olsun öldürüldü. Üzülmüyorsanız da en azından böyle yorumlar yaparak insanlıktan çıktığınızı herkese göstermeyin.